İyi haftalar, Kepez Bülten'le karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, Esentepe, Çankaya, Yavuz Selim, Kazım Karabekir ve Barış Mahallesi. Bu 5 mahallenin yıllardır bekleyen imar ve mülkiyet sorunları çözüldü. Detaylar haberimizde.
Oldu olacak derken yılan hikayesine dönen imar ve mülkiyet sorunları bitti. Mahalleyi ilgilendiren 40 yıllık imar sorunu tarih oldu. Esentepe, Çankaya, Yavuz Selim, Kazım Karabekir ve Barış Mahallesi sakinleri tapularına kavuşuyor.
Uzun yıllar tamamlamaya çalıştığımız imar planı artık bitti. Yakında hemşehrilerimiz çok değerli tapularını alacak.
Şehirleşme süreci için çalışmalara başlayan Başkan Tütüncü de mahallenin ihtiyacını karşılayacak plana uygun ilk pazar yerini tamamladı, hayırlı olsun dedi.
Burası ise imar planına uygun yaptığımız pazar yeri. Çok yakında buralar bambaşka bir güzelliğe erişecek. Hayırlı olsun.
Kepez'de 12 yıldır devam eden başarı tablosu artarak yükseliyor.
Akdeniz'in mavi sularından çıkacak, tezgahlardaki yerini alacak. Sağlıklı beslenmenin yeni adresi Kepez Balık Pazarı olacak.
Hamsi, lüfer, palamut hepsi taze, hepsi ucuz.
İşten çıktıktan sonra direkt alınıp eve gidilir. Çok rahatlık sağlayacağını düşünüyorum.
Antalyalılar ucuz ve taze balık yesinler diye kazma vuruldu, temel atıldı, inşaat başladı.
Kepez'e Antalya çok şeyler getirecek. Modern bir balık, halk pazarı, her türlü esnaf olacak.
4 ayda hızla yükselen Kepez Balık Pazarı'nı inceleyen Başkan Tütüncü kontrolleri yaptı.
Hem sağlıklı beslenme anlamında, hem sosyal hareketlilik anlamında, hem de esnafımızın para kazanması anlamında çok fonksiyonlu bir proje, bir eser oluyor.
Antalya'da eşi benzeri olmayan balık pazarı 2021'in balık sezonunda kapılarını açacak.
Şimdi sizleri hem heyecanlandıracak hem de biraz tebessüm ettirecek deney görüntüleriyle baş başa bırakıyoruz.
Başkan Tütüncü önlüğünü giydi, gözlüğünü taktı ve deney masasının başına geçti.
Öğrencilerin eşlik ettiği deneyde hidrojen peroksitin katalizör yardımı ile kimyasal ayrışımı gözlemlendi.
Bugün çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir deney yapacağım. Türkiye'nin en büyük laboratuvarında yapıyoruz. Antalya Bilim Merkezi.
Beklenen reaksiyon için Başkan Tütüncü 3'ten geriye saydı.
3, 2, 1.
Metrelerce köpüğün oluşmasını sağlayan tepkimede renkli görüntüler oluştu. Akdeniz bölgesinin tüm öğrencilerine hizmet edecek Antalya Bilim Merkezi geleceğin mucitlerini yetiştirecek.
Denememiz başarıyla sonuçlandı.
Sevgili izleyiciler, teknoloji hayatımızın her alanında. Bir tıkla ulaşabiliyoruz bütün bilgilere. Ama arkadaşlarımıza ders çalışmak, kütüphanede kitap okumak, onun tadıysa bambaşka. Başkan Tütüncü'nün gençlere müjdesi var.
Başkan Tütüncü yeleğini giydi, bürokratlarını aldı, Teomanpaşa Mahallesi'ne gitti. İncelemelerde bulunup planlamalar yaptı, müjdeyi verdi.
Teomanpaşa'daki yeni yaptığımız gençlik merkezi burası. Güzel bir gençlik kütüphanesi ekleyeceğiz.
Başkan Tütüncü, kitap okumak, ders çalışmak isteyenlerin merkezi burası olacak dedi.
Cumhuriyet'in 100. yılında Kepez'de tam 16 farklı kütüphane olacak.
Kültür, sanat ve eğitim aynı çatı altında buluşacak. Bu merkez Teomanpaşa'ya çok yakışacak.
Evde sıkıldık, malum kilo aldık. Bu aralar mutfaktan hiç çıkamadık diyorsanız bu haberimiz sizin için.
Şu anda 15 yaşında gibi zinde hissediyorum.
Pandemi geldi, eve kapanıldı ve kilolar alındı. Bu dönemde alınan kilolardan kurtulmak içinse o gün geldi çattı.
Buraya gelince kendimi iyi hissediyorum.
Havaların ısınmasıyla açık alanlarda hareketli günler başladı.
Ben belimden ameliyat olduğum halde bile çok rahatım. Gayet de fayda görüyorum yani, iyi.
Kepez Belediyesi'nin step aerobik kursları 7'den 70'e tüm hanımları harekete geçirdi. İlçenin belirlenen alanlarında düzenlenen kurslara her hafta yüzlerce kadın katılıyor.
Sevgili izleyiciler, Başkan Tütüncü Dokuma Park içerisinde yer alan Araç Müzesi'nin en nadide eserlerinden biri Antalyaspor'un ilk takım otobüsünün önüne geçti ve çok özel bir klip hazırladı. Şehir senin, takım senin, kupa senin Antalya. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Kırmızı beyaz formalarıyla geliyor şimşekler, geliyor Haydi Antalya'm, şehir senin, takım senin, kupa senin. Bu yolculukta büyük heyecan senin. Antalyaspor Başkanımız Mustafa Yılmaz'ın başlatmış olduğu bayrak kampanyasına biz de güçlü bir destek vereceğiz. Yolun da bahtın da açık olsun Antalya'm.